Büyük Plan kanalından herkese merhaba. İsveç, hakkında dolandırıcılık isnadı bulunan bir suçluyu Türkiye'ye iade etme kararı aldığını açıklarken Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, terör dışındaki suçlarla suçlanan kişilerin iadesiyle ilgili beklentimiz yoktur, dedi. yirmi altı Ağustos'ta Finlandiya'da gerçekleştirilecek Türkiye-İsveç-Finlandiya görüşmesine günler kala Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'dan İsveç ve Finlandiya'nın Türkiye ile imzaladığı NATO anlaşmasına uymamaları nedeniyle tepki geldi. Bakan Bozdağ, Türkiye'nin haklarında terör suçlarından yargılama bulunup da iadesi istenen hiçbir kişi hakkında olumlu bir resmi dönüş Türkiye'ye olmamıştır, açıklamasında bulundu. Türkiye'nin bu konudaki beklentileri karşılanmadığı sürece İsveç ve Finlandiya üçlü mutabakatta Türkiye'ye verdikleri sözü yerine getirmemiş sayılacaklardır, diyen Bakan Bozdağ, İsveç ve Finlandiya'ya, verdiğiniz sözün arkasında durun, çağrısında bulunarak sözlerini tutmadıkları takdirde NATO üyelik sürecinin, bir adım ileri gitmeyeceğini belirtti. Beklentilerimizi çok açık ifade ettik. Bakan Bozdağ, Bayrampaşa'da katıldığı bir dizi programın ardından gazetecilerin sorularını yanıtladı. Bir gazetecinin Finlandiya, İsveç ve Türkiye arasında yirmi altı Ağustos'ta gerçekleşecek toplantı hakkında değerlendirmelerini ve Türkiye'nin beklentilerini sorması üzerine Bozdağ, Türkiye'nin beklentilerini çok açık ifade ettiklerini söyledi. İsveç-Finlandiya arasında imzalanan mutabakat metninde de Türkiye'nin taleplerinin kayıt altına alındığını, hem İsveç hem Finlandiya hükümetlerinin Türkiye'nin taleplerini yerine getirmeyi taahhüt ettiklerini, bu taahhütlerini de imzalarıyla tescil ettiklerini aktaran Bozdağ, güçlü bir mekanizmayla da bu taahhütlerin yerine getirilip getirilmeyeceğinin denetleneceğinin karar altına alındığını ifade etti. Haberi beğenip yorum yapıp ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Büyük Plan ailesi olarak herkese mutlu günler dileriz.